Rüzgar'la Kerem'le parka geldik. Kerem Twister mavi yiyor. Rüzgar Asaf da Oreo'lu kornet yiyor. Nasıl? Güzel mi dondurmalarınız?
Evet.
Hadi afiyet olsun bakalım. Dikkatli dikkatli yiyin, dökmeyin, tamam mı?
Tamam.
Çok yanlış bir şey görüyorum ben burada. Kerem, Rüzgar, dondurmaları yiyip çöplerini parka atamazsınız ama. Uçuyorlar. Çabuk onları alın hemen. Çabuk çöpe atın onları.
Alamayacağız.
Aa, çok kötü bir şey.
Almayacağız. Le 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 le.
Rüzgar Asaf, hemen kalkıp çöplerini çöpe atmak zorundasın.
Hayır.
Kerem kalk hadi. Kalk. Ama bu dondurmayı sen yedin, çöpe atmak zorundasın.
Hayır.
Rüzgar Asaf. Hadi kalk anneciğim, at onları çöpe. Parkı pisletemeyiz anneciğim. Sonra geldiğimizde burayı çöpler içinde bulmak ister misin?
Evet.
Ne yaptın? Şimdi çöplerinizi attınız, bir de suyu mu döktün? Burayı mahvettiniz ya. Ne kadar kötü çocuklar oldunuz böyle. Dondurmalarınız bittikten sonra parkı temizliyoruz. Anlaştık mı?
Hayır.
Hayır, ben kabul etmiyorum. Eve gidemezsiniz. Burada bırakırım sizi. Burayı toplayacağız, temizleyeceğiz, sonra gideceğiz. Hadi yiyin bakalım dondurmalarınızı.
Hayır. Hayır.
Dondurma nerede?
Tam tatlı yeri ya.
Ay, Kerem'in dondurması yere düştü ya. Ay, ay. Kerem suyun da düştü.
Alo.
Kerem ne yaptın böyle? Her yerin dondurma oldu. Dondurman da gitti. Kerem Asaf topluyorsun değil mi anneciğim? Hadi başlayın bakalım. Aferin benim çocuklarıma. Hadi götürün çöpe atın bakalım. Buraları temizleyin.
Biz damlaslıyı seviyoruz.
Aferin Kerem.
Bunu da Kerem
Buradakini de al. Aa, oraya değil, çöpe atacağız ama. Al bakalım.
çöpe hadi.
Kerem ben eğlence.